Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de yine depo yağmalayacağız. E-ticaretten kalan sıfır ikinci el ürünlerin hepsini komik paralara size ulaştıracağız. Piyasada hiçbir yerde bulamayacağınız fiyatlara sıfır ve ikinci el ürünlere sahip olacaksınız. Başlayalım mı? Önce bir tanıt mı yapsak acaba? Evet arkadaşlar. Şimdi ilk ürünümüzle başlayalım. Depomuzu yağmalamaya. Evet, gördüğünüz şey cep telefonuyla fotoğraf çekerken geniş açıda fotoğraf çekmenizi sağlayan bir lens. Şu şekilde göstereceğim. Kullanılmamış bu lens, sıfır. Şu şekilde bir marka veya ürün gördüğü için bazı kitlelere kısıtlamış canlı yayınımızı. TikTok'un garip huyları. Evet. Gördüğünüz şekilde bir lens. Şimdi örnek olarak göstereceğim size. Şu şekilde şunu da açalım. Taktıktan sonra cep telefonunuzun kamerasına denk getiriyorsunuz. Şöyle ortalıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bu şekilde. Bakın şu andaki görüntüyü görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın şuradaki ürünlerin hepsini gösteriyor. Bunu çıkartıyorum. Açı daraldı. Bu şekilde geniş açı fotoğraf çekmenizi sağlıyor bu lens.
Bu ürün sıfır. Aynı zamanda şu lensin öndeki lensin çıkardığınız zaman altta bir lens daha var. Bu da cep telefonları genelde böyle 5 santim 10 santim mesafeden netleme yapabilir. Sadece bu lensi kullanırsanız çok yakından fotoğraflar çekebilirsiniz. Bu da makro lens diye geçiyor. Mesela bir böceği çekeceksiniz ya da bir çiçeği çekeceksiniz çok yakından, böyle 1 santimden 2 santimden. Bu makro lensle çekim yaparsanız çok yakından net fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bunu da takarsanız da az önce gösterdiğim gibi geniş açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu şekilde koruma kapaklarıyla beraber. Bu open box olmuş bir ürün. Kutusu açılmış yani. Gördüğünüz şekilde piyasada 300 lira civarında. Biz bunu 99 liraya veriyoruz. Art numarası 1457. Mesaj atarak ya da WhatsApp'tan yazarak art numarasını söylemeniz yeterli. Bunu size 99 liraya ulaştırıyoruz. Evet, bakabilirsiniz. Hepsi buradan, Trendyol'dan bu ürün ne kadarmış? 99 liraya size ulaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ürün sıfır, kullanılmış değil. Art numarası 1457. Mesajla ya da WhatsApp'tan art numarasını yazmanız yeterli. Evet, sıradaki evet, şöyle bir masa oyuncağı mı diyelim, masa süsü mü diyelim.
Ofiste masanın üstüne koyup arada bir bızıklayabileceğiniz bir oyuncak. Şu toplar metal ve ağır. Şu şekilde kuruyorsunuz masaya bu metal ağır toplar. Bir tanesini şöyle çekip bıraktığınızda tık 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 kum saati gibi gidip geliyor. İşte böyle bir, artık ne işe yarıyorsa süs diyelim, hediye diyelim, ofis hediyesi. Bu da yine piyasada 200, 250, 300 liraya satılan bir şey herhalde. Hemen tabletimizden bakalım. Ne diyelim? Balance ball yazıyor üstünde. Evet. Hepsi burada varmış. Aynısından. İnanmıyorum. Sadece 700 TL. Bakın. Hepsi burada. Biz ne demişiz? 99 TL. Art numarası 1458'miş. Bize mesajla ya da WhatsApp'tan 1458 yazarak bu ürünü birebir alabilirsiniz. 99 TL. Evet, hepsi burada da 700 liraymış. Gördüğünüz gibi 7'de 1 fiyatına. Daha ne yapalım? Şunları koyalım buraya. Gelelim direnç lastiklerine. Bu özellikle bayanlar arasında çok popüler bir ürün. Evet, gördüğünüz gibi kaliteli ve piyasada plastikleri de var bunun. Bu dokuma, görüyorsunuz. Ve içinde silikon bantları var ki kullanırken kaymasın diye. Üçlü set halinde bu şekilde Sert, orta ve yumuşak olarak bu şekilde üçlü set. Bunun tanesi, bir tanesi 199 TL ortalama. Yazalım bakalım. Direnç lastiği. Şundan herhalde. Bakın bir tanesi 239 lira. Sadece bir tanesi 239 lira. Biz 199 liraya üçünü veriyoruz. Art numarası 1455. Bir tanesi 239 lira. Görüyorsunuz. Biz üçünü 199 liraya veriyoruz. Zaten birkaç set var. Acele edin. Bakın hepsi ayrı ayrı. Yani üçlüsünü aldığınız zaman 700 küsür liraya geliyor. Biz üçünü bir tanesinin fiyatının altında veriyoruz. Boşuna yetişen alıyor demiyoruz yani. Birkaç set var. Yetişin alın. 199 lira. 3 tane direnç lastiği. Hafif, orta ve sert. Bir de şöyle başka bir versiyonu bu da. Bu arada bunun genişliği 8 santim. Uzunlukları da değişiyor sertliğine göre. Bakın şöyle bakalım. 8 santim. Bir de şöyle ince versiyonu var. Bu ince versiyonda 2 metre uzunluğunda. Bunlarla değişik hareketler yapılıyor. Genişliği de 4 santim. Bir de bunun böyle kısa versiyonu var. Bu normalde tekli bu şekilde 99 TL demişiz. Art numarası 1456. Bunu da yanında hediye ediyoruz. Yani bir uzun 2 metre. Bu da kaç santim bilmiyorum ama kısa. Bunlarla değişik hareketler yapılıyor. İnternetten bakabilirsiniz direnç lastiği yazarak. Evet, böyle 99 lira diyoruz. Bu da hediyesi. Hediye veriyoruz. Üçlü sette 199 lira, birkaç set kaldı. Yetişen alıyor. Mesajla bize art numarasını yazmanız ya da mesajda ya da WhatsApp'ta art numarasını yazmanız yeterli. Mesela bu ürünü almak istiyorsanız art numarası 1457. Bunu 1450 yazdığınızda telefon lensi Masa topu diyelim. Balance balls diyor. 1458. Bu üçlü set direnç lastikleri 1455 art numarası. Bu ince direnç lastiği de 1456. Bu şekilde hediyesiyle beraber. Evet, depo yağmalamaya devam ediyoruz. Şimdi sırada aydınlatma ürünü. Farklı bir ürün. Evet, bakıyoruz. İçinden ne çıkacak kutunun? Evet. 8'li led aplik. Bakın 4 tane altında, 4 tane üstünde. Bunu bu şekilde duvara monte ediyorsunuz. 4 tane led yukarı aydınlatıyor. 4 tane led de aşağıya aydınlatıyor. Bunun fiyatı ne kadarmış? Hemen bakıyoruz tabletimizden. Kutsal tabletimizden bakıyoruz. Ne diyelim? Dörtlü led aplik mi diyelim? Evet, bakın şunlar. <coughs> Bakın Trendyol fiyatı 550 lira. Evet, şu. Fiyatı görüyor musunuz? 1800 lira diyor da o abartmış diyelim. 3380 lira diyor. Evet, üçlüsü var. 263 lira diyor. Bizim fiyatımız her türlü piyasa fiyatının altında. Evet, gördüğünüz gibi sıfır kullanılmamış kutusunda pırıl pırıl bir aplik. Art numarası 1459 ve 250 lira demişiz. Hadi bu yayını özel 199 TL. 1459 1459 boşluk 199 yazana bu yayın süresince 199 TL. Ama yayından sonra bu videoyu izlerken yazarsanız maalesef 250 TL. Şu anda canlı yayın anında yazarsanız mesaj 1459 boşluk 199 TL yazarsanız 250 lira yerine 199 liraya bu apliği alabilirsiniz. Evet, e-ticaretten kalan ürünler bunlar arkadaşlar. Çoğu sıfır. Yani çoğunun tamamına yakın sıfır şu ana kadar baktığımız şeylerin. Bunlar e-ticaretten depolarda kalmış şeyler. Şöyle bir şey var. Kol askısı işte. Geçen gün bakmıştık. Herhalde 600 lira civarında bir fiyatı var bunun. Tekrar bakalım. Art numarası 1460. Ne o? OS 2208. Evet, böyle bir yerde 450 TL'ymiş. Aynısı. Biz ne demişiz? 200 TL. Art numarası 1460. Bize mesajla veya WhatsApp'tan 1460 yazdığınızda bu ürünü size paketleyip gönderiyoruz veya elden teslim alabilirsiniz. Bu ürünler hep sıfırdı. Şimdi bakın şöyle bir Samsung E250 klasik telefon, gri, yedek pili, şarj aleti ile beraber art numarası 1462, fiyatına da 599 TL demişiz. Telefonu hemen açalım bakalım, değil mi? Efsane. Oyuncak gibi. Kamerası da var. Turkcell'le bağlan hayata diyor. Tabii sim kart yok içinde. 7, 8, 9, 0, yıldız kare. Acil arama falan diyor. Evet, gördüğünüz gibi tuşları falan çalışıyor. Her şey çalışıyor. Şuradan sim kart koyuyorsunuz. İçinde tabii sim kart yok. Ama IMEI'si kapanmış olabilir bu telefonun. Ona göre.
Böyle yedek piliyle beraber set halinde 599 TL demişiz. Art numarası 1462 Samsung E250 telefon. Üstünde pili var, yedek pili var, şarj aleti var. Ve telefon az önce baktığımız şekilde çalışıyor. Art numarasını mesajla ya da WhatsApp'tan yazmanız yeterli. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mükemmel bir ürün. Motosikletler için disk kilidi. Ve bu open box olmuş bir ürüne benziyor. Kutusu yok yani. Evet, kutusu yok, kutusu yok. Kullanılmışa benzemiyor ama kullanılmış da olabilir belki birkaç defa ya da denenmiş olabilir. Gördüğünüz gibi evet, çok az kullanılmış sanki. Bayağı da ağır. Komple metal. Sanırım döküm. Ve alarmlı. Ya bunu motosikletinizin diskine takıyorsunuz, kilitliyorsunuz ve alarmı devreye giriyor. Ufak bir sarsıntı olduğunda ciyak ciyak ötüyor. Bu da hatırlatma kablosu diye geçen kablo. Bunu biz motosikletinizin diskine takmadan şu şekilde buraya geçiriyorsunuz. Diske taktınız. Bunu da direksiyona takıyorsunuz ki motosikleti tekrar kullanmak istediğinizde diski unutup marş marş çalıştırıp gaza basmayın ve çünkü eğer bunu sökmeden gaza basarsanız motosikletiniz hasar görür tekerleği. Yani diski parçalanır, bir yerleri yamulur yani. O yüzden bunu üzerinde unutarak kontağı açıp gaza basmamanız için şu hatırlatma ipi diyorlar. Hatırlatma lastiği diyorlar. Bunu diske takıyorsunuz. Şunu da motosikletinizin tuttuğunuz yere LG'ye geçiriyorsunuz. Motosikletinize geldiğinizde bu ip size disk kilidini sökmenizi hatırlatıyor. Bütün disk kilitleriyle çıkmıyor bu. Bu disk kilidiyle beraber. İki tane de anahtarı var görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir test edelim.
Bakın şu anda off durumda. Motosikletinizin diskine bunu geçirdiniz ve bastırıp kilitliyorsunuz. Bakın dit etti. Alarm devreye girdi şu anda. İki kere dit yaptı. Alarm devreye girdi. Bunu sarsarsam ciyak ciyak ötmeye başlayacak. Deneyelim mi? Bakın dedi ki sallama beni, bağıracağım. Uyarı verdi. Açtığınızda devre dışı kalıyor. İşte alarm disk kilidi ürünü dediğimiz ürün bu. Bu bayağı ağır da bir şey. Döküm ve sağlam. Yani kolay kolay böyle kırılıp motoru çaldıracağınız bir şeye benzemiyor. Yani bunu diskinize taktınız, gittiniz. Motosikletinizi herhangi bir şekilde sarsıntıya uğradığında içindeki alarm devreye giriyor. Ve uyarıyor. İki kere öterek, iki kere bip bip yaparak uyarıyor. Elleme diyor, bağıracağım diyor. Tekrar sarsıntı olursa motorunuzda bu sefer alarm devreye giriyor ve jack jack bağırmaya başlıyor. Evet, motosikletlerin cayır cayır çalındığı şu günlerde böyle önlemler en azından basit hırsızlık girişimlerini önleyecektir. Bu kilit sağlam kilitlerden bir tanesi. Piyasada çok teneke olanları da var ama bu bayağı sağlam bir döküm. Zaten aldığınızda ağırlığından anlayacaksınız sağlamlığını. İki tane yedek anahtarıyla beraber iki tane anahtarı var. Hatırlatma lastiğiyle beraber open box olmuş. Piyasada bu 5-600 lira civarında bir fiyatı var. Ne kadar etiket koyduk acaba? Tahmin edene bedava diyormuşum da böyle bir şey yapmıyormuşum. 299 TL demişiz. Hadi bu canlı yayının hatırına bakın size şöyle de bir güzellik yapıyorum. 249 diyoruz. 249 yaptık. Evet. Motosiklet disk kilidi döküm oldukça ağır. İki tane yedek anahtarı var. Alarmlı hatırlatma kablosuyla beraber. Ne dedik? 299 değil 249. 299'u çizdik, 249 yaptık. Art numarası 1463. Mesajlara ya da WhatsApp'tan bize 1463 yazarak bu disk kilidinin kendisine hemen sahip olabiliyorsunuz. Kısa bir mola verelim. Görüşmek üzere. Şimdilik bye.